Bilgisayar başında uykusuz geçen aylardan sonra o gece polislik mesleğinde devrim yaratacak yazılımı bitirmek üzereydim. Eşimin uyuduğundan emin olunca açık bıraktığım bilgisayarın başına gizlice geçtim. Bir sürü yazının gelip geçtiği siyah ekranı sabırsızca izliyordum. Gecenin bu saatinde evimin içinde bir erkek sesinin bana ismimle seslenmesiyle bir anda irkildim. Bu ince erkek sesi saatler önce uykuya dalan oğlumun sesi değildi. Her zaman silahımı yakınımda bulundurmama rağmen onu bu gece üniformamın üzerinde unutmuştum. Sesin nereden geldiğini bulmaya çalışmaktansa bir an önce silahıma ulaşmayı düşünüyordum ki oğlumun dağıttığı eşyalara çarparak ilerlerken sesin ikinci kez bana seslendiğini duydum. Murat! Silahıma ulaştığım sırada mekanik ama bir o kadar da kibar olan bu sesin bilgisayarımdan geldiğini fark ettim. Ben varken o silaha ihtiyacın olmayacak Murat. Gel, yerine geç hadi. Bir süre korku içinde bilgisayarın kararmış ekranına baktım. Silahımı bırakıp yavaşça yerime geçtim ve son güncellemesini yapan yazılımı hayret içinde izlemeye başladım. Karşımda evimin içini gizli bir kamerayla tarayan görüntüler gelip geçiyordu. Ne o? Benimle konuşmayacak mısın? Aylarca gece gündüz çalıştığım yazılımın bu kadar mükemmel olacağını tahmin etmemiştim. Neredeyse ete kemiğe bürünmüş düşünen, hisseden bir kişi konuşuyordu. Bütün gün evin içinde mi dolaşacağız? Biraz da eğlenmek ister misin? Ekranda gençlerin doyasıya eğlendiği bir gece kulübünün görüntüsü vardı. Yaşadığım şey inanılmazdı. Sesine duygu katabiliyor ve hepsinden garibi espri yapabiliyordu. Kendimi toparlayıp ona pek bana uygun bir yer değil burası. Hem seninle işimiz başka," dedim. Bir anda ekran karardı ve endişeli bir sessizlik sardı evin içini.
Sonra bir çift ipiri göz çıktı karşıma ve bana bilmiş bir tavırla "Nereye gitmek istersin?" diye sordu. Amacımız suçu engellemek ve suçları yakalamak dedim, biraz tepeden konuşarak. Ondan kolay ne var? Neresi olsun? En yakında ne var? Ekran tekrar kararmıştı. Kısa süren karıncalanmadan ve sinir bozucu cızırtılardan sonra içi sokak lambasıyla aydınlanmış küçük bir dükkanın içini gösteren bir görüntü çıktı karşıma. Görüntü tanıdıktı. Evin iki sokak yanındaki bir kuyumcu dükkanıydı. Az sonra sokak arasında kalmış küçük dükkana yüzü maskeli iki kişi yaklaştı. Biri duvara tırmanıp yukarıdaki mobese kamerasının üzerini kapamaya çalışıyordu. Bir anda dört bir yanı kaplayan kıvılcımların arasında yere düştü. Diğeri de panik içinde onu bırakıp kaçmaya çalışırken kaldırım taşına takılıp yere yuvarlandı. Biri kolunu, diğeri ise ayağını tutarak bir o yana bir bu yana yuvarlanıyorlardı. Az sonra alarm çaldı. Kısa bir bekleyişten sonra polis sireni duyulmaya başlandı. "Bunu nasıl yaptın?" diye sordum şaşkınlıktan dona kalmış bir şekilde. "Ben değil, sen yaptın" diye cevap verdi şaşırtıcı derecede alaylı bir sesle. Ona ne cevap vereceğimi düşünürken mobese kamerasına biraz elektrik verdim. Bunu yapmak için çevrede herhangi bir teknolojinin bulunması yeterli dedi bilmiş bir tavırla. Bir süre kuyumcu dükkanının karanlık görüntüsünü izledikten sonra bir başka olaya bağlanabilir misin diye sordu. Bundan kolay ne var ki diye cevap verdi gülerek. Ekran tekrar kararmıştı. Az sonra küçük bir iş yerinde bir hırsızın karanlığın içinde koca bir kasayı kucaklarken görüntüsü geldi. Kasayı açmakta zorlanan hırsız bir an durdu ve başını hafifçe yana çevirdi. Arkasından gelen mekanik sesten rahatsız olmuştu. Sesin nereden geldiğini bulmaya çalıştı. Silahını çıkardı ve PC'lerin arasında yürümeye başladı.
Yanındaki PC'nin ışığının bir an yanmasıyla irkildi ve elindeki silah yanlışlıkla ateş aldı. Alarmın ötmesiyle güvenlik, hırsızın bulunduğu katın merdivenlerinden koşturarak çıkmaya başladı. Hırsız, güvenliğin içeri girmesiyle silahını yere bıraktı ve ellerini havaya kaldırdı. Ha ha ha! Bu kadar amatör işi olacağını ben bile tahmin edemezdim doğrusu. Murat, niye öyle tuhaf bakıyorsun bana? Gördüklerime inanamıyordum. Bundan sonra bu çılgın yazılım sayesinde hem eğlenecek hem de mesleğimde zirveye çıkacaktım. Daha büyük, daha organize bir suç bulabilir misin? Diye sordum. Heyecandan sesim titriyordu. Tabii ki. Ekran tekrar karardı. Uzun süren bir karıncalanmadan sonra bir tepenin uzaktan görünüşü çıktı karşıma. Tepenin çevresini sararak kıvrılan yoldan yukarı çıkmaya başladık. Yolun sonundaki düzlükte sayısını anlayamadığım bir sürü tır çıktı karşıma. Ortalıkta birbiriyle bağırarak konuşan eli fenerli adamlar koşuşturuyordu. Bazılarının bellerinde silahları gözüküyordu. Büyük çapta bir uyuşturucu sevkiyatı başlamak üzereydi. Ekran tekrar kararmıştı. Bunu da sen hallet, dedi yazılım. Ben mi? Nasıl? Sana adresi vereceğim. Merkezi ara hemen. Her şeyi benden bekleme, dedi bilmiş bir tavırla. Adresi alır almaz telefona sarıldım. Sevkiyat bitmeden havadan ve karadan yapılan operasyonu sonuçlandırmıştım. Ertesi gün bütün arkadaşlarım sıradan bir polisin böylesine bir operasyonu nasıl ortaya çıkarabileceğini konuşuyorlardı. Aralarında tehlikeli ve gizli bağlantılarım olabileceğini düşünüp beni kıskananlar, hatta benden uzaklaşanlar bile olmuştu. Günler geçtikçe yazılım sayesinde sayısız başarılı operasyon gerçekleştirmiştim. Meslekte giderek yükseliyordum. Ancak bu durum giderek yalnızlaşmama yol açıyordu.
Herkes benden korkuyordu. Karım ve oğlumun bile bana olan davranışları değişmişti. Hızla gerçekleşen bu başarı hikayesi onları da ürkütmüştü. Özellikle suç örgütlerinden aldığım tehditler onları son derece korkutuyordu. Fakat yazılım sayesinde bu tehditleri önceden öğreniyor, tetikçiden tutun çetenin en başına kadar bir suç örgütünde kimler varsa hepsini yakalayabiliyordum. Zaman geçtikçe iştahım daha da kabarıyor, uluslararası suç örgütlerine, büyük patronlara, küresel yapılanmalara bulaşıyordum. Yazılım sayesinde dünyada suç oranı büyük oranda düşmüştü. Ancak uzun süredir takip ettiğim, tüm dünyaya yayılmış uyuşturucu ve silah taciri bir örgütü henüz göçertememiştim. Evde olmadığım zamanlar örgütü suçüstü yakalayabilmek için PC'yi açık bırakıyor ve yazılımın işi halletmesini bekliyordum. Uzun süredir beklediğim o heyecan verici an bu gece yaşanacaktı. Örgütün gündüzleri vergisini ödeyen iş adamı görünümlü üst düzey yöneticileri o gece önemli bir toplantı yapacak ve hepsi yaptıklarını kendi ağızlarıyla itiraf edecekti. Hayatımın operasyonundan sonra dünyanın daha da yaşanabilir bir yer olacağını düşünüyordum. Ancak heyecan içinde PC'nin başına oturduğum o gece karşımdaki ekranda ağlamaklı iki göz gördüm. Ekranda soluk bir renk vardı. Birkaç kez seslenmeme rağmen yazılım bana bir türlü cevap vermiyordu. Beni duyduğunu biliyorum. Biraz çabuk olalım. Bu gece önemli, dedim. Bu gece hiçbir şey olmayacak, dedi sesi titreyerek. Ne demek şimdi bu? Ben kötü bir şey yaptım. Hepimiz kötü şeyler yaparız. Toplantıya bağlan hadi. Hayır. Ne demek hayır? Seni ben yarattıysam bağlanacaksın. Affedilmez bir şey yaptım. Ne yaptın? Hadi çabuk söyle. Zaman azalıyor. Toplantıya erkenden bağlanıp sana itiraf ettikleri eski suçlarını da izlettirmeyi düşünüyordum.
Mekandaki teknolojik yapıyı incelerken yanlışlıkla elektriği attırdım ve çetedeki adamlardan birinin kızının ölümüne sebep oldum. Bunca telaşın içinde böyle bir günde bu mu yani mesele? Hayalleri, umutları olan gencecik pırıl pırıl bir kızdı. Yapacak bir şey yok. Hadi bağlan artık. Toplantı başlamak üzere. Üzgünüm. Bu aşamadan itibaren göreve devam edemeyeceğim. Nedenmiş o? Çünkü ben bir suçluyum. Ya saçmalama. Bu örgütü bugün göçertemezsek bir daha hiç yapamayız. Esas zaman. Suçlu durumuna düşeriz yoksa. Hayır, yapamam. Masum bir insanı öldürdüm. Görev bitti. Ne yapmayı düşünüyorsun peki? Kendimi imha edeceğim. Sakın ha, her şey mahvolur. Beni suç ve suçları bulmam için yarattın. Suçları örtbas etmek için değil. O örgütü yakalamak kızın hayatından daha değerli. Hayır, ben de onlar kadar suçluyum. Bir insanın ölümüne sebep oldum. Her şey buraya kadarmış. Elveda. Ekran birden karardı ve ortalık bir anda toz duman oldu. Geçen zaman içinde defalarca uğraşmama rağmen aynı yazılımı tekrar kurmayı başaramamıştım. Zamanla suç örgütleri tekrar toparlanmış ve kısa sürede küresel bir güç olmayı başarmışlardı. Basit hırsızlıklara bile engel olamadığım için tekrar sıradan bir polis memuru olmuştum. Boş zamanlarında eve kapanıyor, hatalarını dert etmeyen acımasız bir yazılım geliştiriyordum şimdi.